Benim ilk kez yaşadığım bir duygu. Hoş bir duyguydu benim için. Aslında biz burada bir arkadaki rebap taksimi ile beraber bir nazire olsun istedik. Rebap kelime anlamı olarak bulut anlamına geliyor. Hz. Mevlana şöyle buyuruyor. Bulut nasıl yeryüzünü sularsa rebap da gönülleri sular diyor. İşte malumunuz kar yağıyor, rahmet yağıyor, yeryüzünü suluyor. Arkadan da rebap taksimiyle gönülleri sulayalım istedik. Yani o an gönlümden geldi. Sema etmeye başladım. Yani asıl sema şu an bizim izlediğimiz sema gibi değildi ki Hz. Mevlana'nın seması. Dışarıda cezbeye geliyor, huşu içerisinde sema etmeye başlıyordu. Tabii biz Hazreti Pir gibi olamayız ama gönlümüzden öyle bir şey esti ve biz de gerçekleştirdik. Sadece o beyaz kıyafetle, o beyaz doğanın içerisinde bir olmak istedik. Yani Hazreti Mevlana ne diyor? Göz ikidir ama tek görür. Kulak ikidir ama tek duyar. Tennure beyaz, kar da beyaz. İkisini cem edelim dedik, birleştirelim dedik. Düşünce oradan çıktı. Ama hiçbir zaman da bir sosyal medyada paylaşalım, ondan sonra herkes beğensin de istemedik ama arkadaşlarımız, İrfan Medeniyetindeki kardeşlerimiz böyle uygun görmüşler. Tabii uzun zamandır da kar yağmıyordu. Bekliyorduk yani bir 4-5 yıl Konya doğru dürüst kar yağmadı. Herhalde onun hevesiyle de olmuş olsa gerek ki böyle bir şey paylaşıldı.